Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. İsrail ordusu tarafından yapılan açıklamada, işgal altındaki Golan Tepelerine Suriye tarafından gece boyunca 6 füze fırlatıldığı iddia edilerek, saldırılara misilleme olarak Suriye'nin başkenti Şam ve çevresinin vurulduğu kaydedildi. Suriye devlet medyasında yer alan habere göre İsrail, Suriye'nin başkenti Şam ve çevresine hava saldırısı düzenledi. Askeri bir kaynağa dayandırılan haberde İsrail, yerel saatle 05 sıralarında işgal altındaki Golan Tepeleri civarından çok sayıda füze saldırısı düzenledi. Hava savunma sistemleri İsrail'in füze saldırılarına karşılık verdi ve bazı füzeler düşürüldü ifadeleri kullanıldı. İsrail ordusu tarafından konuya ilişkin yapılan açıklamada, işgal altındaki Golan Tepelerinin Suriye tarafından gece boyunca 6 füzeyle vurulduğu ve buna karşılık olarak İsrail ordusunun da Suriye'nin başkenti Şam ve çevresine saldırı düzenlediği kaydedildi. Açıklamada, Suriye ordusu tarafından kullanılan mevziler dışında askerlere ait bir yerleşke ve askeri radar sistemlerinin de hedef alındığı belirtilirken, İsrail ordusu kendi topraklarında meydana gelen tüm eylemlerden Suriye'yi sorumlu tutuyor. İsrail, egemenliğini ihlal etmeye yönelik hiçbir girişime izin vermeyecek sözlerine yer verildi. Füzelerden 3'ü İsrail kontrolündeki bir bölgeye, ikisi ise boş bir araziye düşerken 3 füze de İsrail hava savunma sistemleri tarafından engellendi. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.